1,5 yaşındaymış oğlunu bıraktığında annesinin, törede 6 aylıkmış.
Evet.
Ve kocasıyla anlaşamamış, gitmiş. Ondan sonra da bir daha zaten töreyi belki de dün ilk kez fotoğraflarında görmüş olabilir. Özdal, önce şeyi anlatır mısın lütfen? Dün galiba törenin dayısı mı seni aradı?
Törenin kaybolduğu günün ikincisi günü aradı beni. İnternete attım ben, Facebook'ta paylaştım, görmüş. Dedim doğrudur. Dedi o çocuk dedi bulunmazsa kendine dedi dikkat et, köye gelemezsin. Kefenini hazırla öyle gir köye. Dedim ki kardeşim niye dedim kefenimi hazırlayıp gireyim? Tehdit edeceksin dedim, telefon aç ben adresini ver geleyim. Ama dedim beni tehdit etme. Ben zaten dedim dengemi sıyırmışım. Kapattım. Annesi aradı. Yok, törenin büyük dayısı aradı beni. Büyük dayısına dedim ki Muzaffer. Muzaffer abi dedim böyle böyle oldu. Çocuk kayboldu. Ben dedim hani çocuğun dedim hayatından endişe ediyorum. Elimden geleni yapıyorum. Emniyete bildirdim dedim. 3000 tane dedim fotoğrafını çıkarttım ben Mersin'e dağıttım. Daha dedim ben ne yapabilirim? Televizyona çık dediler. Dedim abi korkum yok. Oraya da çıkacağım. Hatta burayı ben aramadım.
Dün yayından sonra arayan oldu mu seni?
Buradan ben aradım. Hayır, sabah aradı beni.
Bu sabah kim aradı?
Bu sabah ya ben illa bunun evinde...
Soyadını söyleme yine de.
He.
Hani bu 30 yaşında istediler falan.
Evet. Ama ben illa de onun evinde demedim.
Sonra Tabii ki. İki ihtimalden bahsetti bildiği. Biri dedi böyle bir çocuk vardı. Acaba hani yaşı da küçük, 16 yaşında. Ne bileyim aklına girmiştir birisi. Ona gitmiş olabilir mi? Bir de dedi annemin bir yeğeni vardı. Rahmetli annemin 45 yaşında, ona vermek istiyordu. Ben o yüzden annemle küsmüştüm. Bir de aklına girilmiş ona gitmiş olabilir mi? Yanına da 57 bin lira para aldı biliyorsunuz. Şimdi töreyi de törenin abisini de hiçbir şekilde sokakta görse tanımayacak anne Nezahat Hanım teşrif ettiler efendim. 16 senenin sonunda ancak kızı kaybolunca gelip kızını aramak isteyen bir anne. Nezahat Hanım gel bakalım. Şöyle bak şuraya oturabilirsin canım. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Merhaba.
Nezahat Hanım, töreyi sokakta görsen tanır mıydın?
Tanımam.
Sana çok benziyor yalnız.
Evet.
Tanımazsın değil mi?
Tanımam.
Ne kadardı sen bırakıp gittiğinde?
1,5-2 yaşında falan vardı.
Var mıydı o kadar?
Evet.
Oğlun da o zaman
Bayağı bu kadar vardı, kabarıktı yani bayağı.
oğlun da demek ki 2,5 yaşında falan mıydı?
Evet, evet.
Niye gittin Nezahat Hanım?
Eşim üzerime evlendi.
Ama etmedi, bırakmadı onları abla.
Nezahat Hanım, şimdi Töre'nin babası, babasının adı neydi Töre?
Serdar.
Serdar Bey seninle resmi nikahlıyken ikinci bir kadın mı getirdi?
Evet, evin içinde töreye hamileydim hatta. Benim üzerime kadın getirdi. Ondan sonra ben de Mersin'deydik o zaman. Koydum abimin yanına gittim hamile. Kızı o töreyi orada dünyaya getirdim ne zorluklarla. Ondan sonra dedi ki abim bayağı bir töre büyüdü. Dedi ki git.
Şöyle bir arkana yaslan canım.
Tamam.
Ha, şöyle kameraya doğru hafif dön. Evet, şimdi bana doğru konu. Evet.
Kızım dedi git yuvan dağılmasın dedi. Sonra geri geldim. Yine değişen hiçbir şey olmadı. Sonra işe girdim, konfeksiyon işine girdim. Geldi gitti, geldi gitti. Yani çık git, benim dedi nikahımı ver. Benim diğer eşim bakacak benim çocuklarıma dedi. Nikahımı ver diye diye kendi çalıştığım parayı bana yedirmedi. Geldi gitti baskı yaptı. Geldi gitti baskı yaptı.
Ama 18 sene olmuş, hala nikahınız devam ediyor.
Boşandık normalde biz.
Boşandınız mı?
Boşandık.
Serdar'la boşandınız mı?
Evet, yani gelmedi, boşanmaya bile gelmedi. Bunu annesinin ismini bile okudular, annesi bile gelmedi o zaman.
Peki Nezahat, boşandık diyorsun. Sen şimdi yeni bir hayatın var ve orada iki tane çocuğun var.
Evet. Evet.
O çocuklar niye Serdar'ın üzerine o zaman boşandınızsa?
Evet. Resmi nikah daha yeni boşandık biz abla.
Ne zaman?
Daha yeni ya imzam vardı, daha yeni imza attım geldim. Yani salgın
Şöyle,
Yani hapse girdiği için boşandınız o zaman.
dolayı. Evet. Evet.
cezaevine girdiği için, 31 senede hüküm giydiği için,
Evet.
31 yıl 44 ay 10 gün.
sen hepsini biliyorsun. 3 yıl falan olmuş gireli galiba.
Evet.
Evet. Cezaevinde olduğu için boşanabildin. Dolayısıyla boşanma olmadığı için de başka bir adama gittin ama oradan olan çocuklar da Serdar'ın üzerinde şu anda.
Evet. Resmi nikah onda olduğu için onun üzerine.
Ha, şimdi değil artık.
Evet.
Ama Serdar'ın üzerinde iki tane senden dünyaya gelen çocuk, yani kızın ve oğlun, iki tane de diğer beraberliğinden olan iki tane çocuk var.
Evet. Evet. Üç. Evet.
Şimdi gelelim Töre'ye. Töre'yi şu anda görüyorsun fotoğrafta. Bir anne evladını 16 yaşında tanıyor şu anda. Yeni, daha yüzünü görüyor. Dün çünkü fotoğraf, farklı bir fotoğraf vardı. Burada net görüyorsun. Kızının kaybolmasından bunca sene emek vermiş amca, babaanne vefat etmiş. Onu tehditler edip ona kızacağına bir önce teşekkür etmen, minnet duyman gerekmez miydi Nezahat Hanım?
Aile birliğinden bana geldiler İstanbul Kartal'dan. Dediler ki böyle böyle amcası bu çocuğu zorla evlendirmek istiyormuş. Ne diyorsun dediler.
Ben de o yönden dolayı kızıyordum bunlara yani. Amcası, Özdal amcası dedi, zor çocuğu evlendirmek istiyormuş dedi.
Niye yanına almadın o zaman Töre'yi?
Ben nasıl kıt kanaat geçiniyorum Serap Hanım.
O iki çocuğa bakıyorsun ama o iki çocuk yanında değil mi?
3 tane çocuğum var, evet.
Üç tane.
Aha.
Söz hakkı alabilir miyim?
Üç çocuğa bakıyorsun da bir tek Töre mi fazla geliyordu sana ya? Madem amca evlendirmek istiyordu genç yaşta ki bize anlattığı amca değil babaanne.
Ben
45 yaşındaki adama vermek isteyen o, 30 yaşındaki de işte bir şekilde abimle evlen falan birileri bir şeyler diyor. Sen niye amcayı sorun? O zaman gel kızım buraya dersin. Yanına alırsın. Üç çocuk bakılıyor da bir tane Töre mi fazla geldi? Bir gidersin, bir kızınla yüz yüze görüşürsün. Bir amcanın evine gidersin, sen kızımı benim 16 yaşında 15 yaşında niye kocaya vermeye çalışıyor dersin. İlgilenmeyin, ilgilenmeyin.
ya onlardan benim haberim yoktu. Bak mesela babaannesi falan bunu vermeye kalkmış ama onlardan hiç haberim yoktu. Soruyordum böyle, benim kardeşim falan geliyordu. Oğlum çocuklar görüyor musun? Diyordu abla böyle çok rahatlar, çok güzel bakıyorlar diyordu yani. Gelenden gidenden haber alıyordum ben çocuklardan.
Bu kadar.
Evet.
Yani çocuktan uzaktan haber almak yetiyor mu insana Nezahat Hanım?
Yetmiyor ama ne yapalım işte.
Söz hakkı alabilir miyim?
Tabii ki.
Şimdi şunu söyleyeyim. Nezahat Hanım'a şunu sorun. Özal annesine niye küsülmüş? Annesi Özal'a niye küsülmüş veya Özal niye küsmüş?
Onu ben bilemem.
Bunu sorun. Bir de şunu söyleyeyim. Benim numaramı kardeşleriyle görüşüyormuş. Alamaz mıydı? Alabilirdi. Çocuklarını telefon açıp bana sorabilirdi, konuştururdum.
Törenin cep telefonu var mıydı?
Hayır.
Yoktu. Evet.
Ama şimdi hani bana bağırıp da suç atması bir yönden hata. Ben annemi bu çocuğun yüzünden ben kardeşimle annemden vazgeçtim. Annemin mezarını dahi bilmiyorum ben. Şu an şunu söyleyeyim, hayvanlar da bebek sahibi oluyor. Anladın mı? Ama yavrusunun buradan bir tanesini al buraya koy. Oradan getiremezse bir buraya geliyor bir oraya gidiyor. İki tarafı da bırakmıyor. Kediler de yavruluyor. Ama al yavrusunu elinden alamazsın, buraya geliyor, bakıyor sağlam, oraya gidiyor, onlara da bakıyor. Bu anne o böyle, eğer böyle anne olunacaksa hiç olmasın.
Hırçınlaşır bile.
Senin gibi böyle anne olacaksa hiç olmasın. Arayabilirdin beni. Devlet, ben sana yurt müdürlüğünden geldiler. Güzel dilekçe yazdırdım. Hanımım da yanımdaydı. Çocuklarını alsın yanına diye. Sen niye kabul etmedin? Evet.
Hayır çocuklarını alsın diye değil. Yani o dedi ki amcası bunu evlendiriyormuş dedi bana. Zorla dedi. Bunun hanımı göndermiş o kağıdı.
Kim dedi bunu?
O şeyden, Mersin'den buraya. Oradan bana geldiler.
Mersin'den değil, Niğde'den geldi.
Aile Bakanlığı'ndan.
Hayır, hayır.
Diyorlar ki törenin kimliği yok. Bu çocuk ilkokulu nasıl okudu kimliği olmaz? İlkokulu nasıl okudu?
Hayır Nezahat
Nasıl yok tören kimliği?
Kimliği yok da.
Hanım, yani bir ufacık bir evlat sevgisi olsa böyle bir şeye söylendiği anda siz atlayıp hani tam param yok diyorsunuz ama bulur buluşturur borca girer
Evet.
Serap
gider.
İşte burada
Değil ki.
Buyurun.
nasıl kimliği yokmuş, gayet gayet var.
Kim diyor kimliği yok? Buyurun.
O gün telefonda görüştüm, öyle dediler. Üzerine hanımın dedi hatta.
Sen
Üzerinde
Hayır, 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 hanımımla hiç görüşmedin.
onun bunun lafını boş verecektin.
Hayır. Kapat, annelik böyle olmaz.
görüştüm hanım.
Hayır, hayır.
Hayır ben görüştüm. İsterse bağlansın. Ben görüştüm.
Hayır.
Gülveren Hanım değil mi? Görüştüm ben, evet.
Annelik böyle olmaz. Senin konuştuğun yanlış bir kere.
Hayır görüştüm ben. Benim şahitlerimle görüştüm.
Kimliği yok mu dedi sana?
Benim kızım da var burada bak.
Sana kimliği yok mu dedi.
Yok dedi.
Ya öyle bir şey söyler mi? Bir şey söyleyeceğim.
Hayır, hayır.
Üzerinde çocuğun kim?
Yalan, yalan söylüyorsun. Hayır, hayır.
Özdal'ın eşi Gülsevin'de zaten çocukların velayeti.
Evet.
Evet.
Kendisinde velayeti olan çocukların kimliği de var kapı gibi. Kimliği yok der mi kadın ya?
Kimliksiz insan gezemez şu anda. Hiç.
İşte kimlik var.
İşte
Hayır.
Ben bunların söylediğini söylüyorum sana Serap Hanım.
sen söylediklerini ne yapacaksın?
Sen aradan söylenenlere bakmayacaksın. Kendi gözünle görüp kulağından
Atlayıp geçecek.
Bravo.
duymadıktan sonra.
Kendin gözünle gidip görecektin. Sen şimdi töreyi mesela başına ne geldi kim bilir?
Bu çocuk niye gitti ama bu çocuğun buradan kaçmasının, evi terk etmesinin bir nedeni olabilir mi Serap Hanım? Evi niye terk etti bu çocuk? Onu bulmamız <clears throat> lazım. Niye bu çocuk bu evi, velayet bunların üzerinde değil mi o çocukların? Niye o çocuk bu evi terk etti?
Nezahat, sen çocuklarını bunca senedir görüyor ya da konuşuyor olsaydın bunun sebebini zaten biliyor olurdun.
Onun nedeni yok mu? Bunlar bilmezse ben nereden bileceğim? Görüşsem bile bilemem ki.
E işte onların bazı şüpheleri var.
Annesisin ya.
Babası tutturmuş çocukları yuvaya vereceğim diye. Niye? Çünkü bakım parası alıyor. Yani kardeşine kızgınlığından o çocukların bakım parasını bana yatır demiş. Bu zaten kanunen yasak. O da iki çocuk babası. Yani altı nüfusa bakıyor. O çocuklar da 16-17 yaşında, harcamaları var, masrafları var. Adam orada cezaevinde yatmış, para bekliyor. O yüzden kızgın ve diyor ki çocukları yuvaya vereceğim. Ya bu çocukların bir de annesi var. Sen çocukların yuvaya verileceğini duymuşsun. Niye müdahale etmiyorsun? Niye benim çocuklarım yuvaya gidiyor? Burada da bir ev var. Bu çocuklar okumuyor. 16 yaşına gelmiş. Dersin ki yarın bir günde bir işe de girer. Onun da boğazı doyar. 3 tane çocuk var evde zaten. Sen tamamen... Şimdi bu kızın niye... Mesela amca arıyor da sen niye arıyorsun bir söyle. Niye arıyorsun töreyi?
Ben sapasağlam bulunmanı istiyorum Serap Hanım. Yani sapasağlam bulunsun yeter benim için.
Gene arayıp sormayacaksınız yani. Bulunsun aramayayım.
Peki Nezahat, sence kızını hiç görmedin ya, sapasağlam tabii ki bulunsun. Hepimiz bunu istiyoruz.
Ortalık çok kötü. Yani o yüzden
Nezahat, sapasağlam bulunsun tabii bunu çok istiyoruz da.
Efendim şimdi
Sen kızının sapasağlam olduğunu biliyor musun mesela? Bir yerinde, şu anda demiyorum, orada yaşadığı 16 yıl boyunca bir sakatlık geçirdi mi, bileğini burktu mu, ayağı bilmem ne mi, parmağı kırıldı mı, efendim ruhsal problemleri var mı?
bilmiyorum işte.
Bir şey biliyor musun? Hiçbir şey bilmiyorsun.
Bilmiyorum.
Söyle.
tamam evlatlarının peşine düşmüş bu. Eyvallah, annedir düşebilir, baba da düşebilir. Herkes evlat sevgisi alamaz.
Oğlu 17, 18 yaşına girecek 3 ay sonra. O zaman şunu söyleyeyim ben, evlat sevgisi varsa oğlu Nizamettin'e, kızı da buldu muydu? Şu anda oğlu Nizamettin'de teslim edeyim. Kızı buldu muydu? Ben buraya açık açığa çıktım. Devlet dairelerine de gittim. Kızını da teslim edeyim. Bütün halkın içinde söz versin. Evlatlarımı teslim almak istiyorum diye alır mısın? Hayır diyeceksin.
Alırım.
Ha?
Alırım.
Alırsın.
Aa, size teslim ettim. Nasıl baktınız çocuklara?
Allah Allah.
Size teslim ettim bak.
Ya ben sana soru soruyorum.
Velayetini ben bunlara verdim Serap Hanım.
Niye verdin?
Bak babasına vermek istedim.
Vermeseydin.
Velayet verdin diye doğurmamış gibi mi davranman gerekiyordu?
Hayır. Dedi ki ben sordular orada şeyde. Dedi velayet dedim ben babasına vermek istiyorum.
Tam verdin.
Ben nereden bileyim böyle olacağını?
Velayet vermek demek.
Zaten yeni
Bir
Ama babasının
kocanız
ben değilim.
ne çamur olduğunu biliyorsun.
istemedi değil mi?
Kendi de biliyor babasının ne yaptığını.
16 sene ya velayet verdim diye çocuklardan vaz mı geçtik?
Kabul etmedi.
Senin
İşte bakın yeni kocası istememiş,
Kabul etmedi. Ben ne
işte
sıkıntı o.
yapayım kabul
Koca
buyur sen
etmeyeyim.
istemiyor.
Şu an bile istemeyecek hocam.
şunu söyle o zaman. Ben kocamı yeni adamı tercih ettim. Çocuklarımdan istemedi çocuklarımı, vazgeçtim. Görmedim bile. De o zaman diyelim ki bizde kadın doğruyu söylüyor. Kızsak da yapacak bir şey yok.
Yani bulunsun.
Nizamettin, bak Nizamettin oğlun 18 yaşında neredeyse. Şu anda ekranda ilk kez seni görüyor ya. İlk kez annesinin kime neye benzediğini görüyor. Bak şu kamerası yanan ışığı yakalan kamera var ya bak. Oraya bir bak. Nizamettin oğlum işte annen. İlk defa görüyor annesini.
Annesine telefonda görüştüm, annesine bak söylediği kelime. Şimdiye kadar aramadın anne, şimdiden sonra niye arıyorsun dedi. Bundan sonra arama bizi dedi. Ben seni tanımıyorum dedi.
Bu kadar.
İşte yüzü. Beni arayıp da tehdit ettiğinin akşamı ben geri aradım bunu. Al oğlundan kullan diye. Oğlu bu kelimeyi kullandı.
Kıt kanaat yaşıyorum diyorsunuz.
Yani bu o gün.
3 tane çocuk yapıyorsunuz ya. 3 tane daha yapıyorsun. Burada 2 tane var. Bari bir tane yapın. 2 tane de o senin daha çocukların var yani.